Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu böreği denemeyen kalmasın dediğim bir börek tarifi hazırlıyoruz. Yapması aşırı kolay, lezzeti ise gerçekten inanılmaz. Tarifin yapımına iç harcı ile başlayalım. 350 gram orta yağlı kıyma, 4 tane yeşil biber, 1 tane kırmızı kapya biber ince doğranmış olacak şekilde. Robottan geçirdiğim bir tane soğan ve 2 diş sarımsak ve robottan geçirdiğim 2 tane domates. Şimdi bir kısmını ekledim. Tereddütte kaldım çünkü fazla mı olur acaba diye. Sonra kalan kısmını da ekleyeceğim ama. Bir yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Şimdi 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledikten sonra kıymalı iç harcın bütün malzemeleri birbiriyle bütünleşinceye kadar iyice karıştırıyorum. Aslında hazırladığımız bu kıymalı iç lahmacun içi gibi bir iç oluyor. O yüzden böreğimizi de lahmacun böreği olarak adlandırabiliriz. Dediğim gibi domatesin kalanını da ekledim ve şimdi 2,5 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum kıymalı harca. Bunları da karıştırdıktan sonra lahmacun böreğinin iç harcı artık hazır. Şimdi sıra geldi böreğin sosunu hazırlamaya. Bunun için 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı ayçiçek yağı ve 1 çay bardağı süt ekliyorum. Bu malzemeleri de hemen hızlıca karıştırıyorum. Kıymalı rulo börek tarifi için toplamda 3 adet hazır yufka kullanacağım. Şimdi yufkalardan ilkini yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine kenarları dışarıda kalacak şekilde yerleştiriyorum. Hazırladığımız börek sosundan içine gezdiriyorum ve bir fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Şimdi ikinci yufkayı tepsinin ortasına doğru biraz böyle büzerek yerleştiriyorum. Tekrar sostan döküp fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Aynı şekilde üçüncü ve son olan yufkayı yerleştirip tekrar sosumuzdan döküyoruz. Ve fırça yardımıyla sürerek sosu her yere dağıttıktan sonra ilk yufkanın kenarda kalan kısımlarını şimdi içe doğru katlıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sos kaldı. Onu da kalan yufkaların üzerinden döküp güzelce fırçayla yayıyorum ki kıymalı iç harç rahatça yapışsın böreğin üzerine diye. Şimdi hazırladığımız kıymalı harcı lahmacun böreğinin üstünden yerleştiriyorum. Böyle kaşık kaşık dağıtacak şekilde koydum ve şimdi bir yemek kaşığının yardımıyla kıymalı harcı böreğin tamamının üstüne yayıyorum. Hazırladığımız lahmacun böreğini önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 40-45 dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Börek pişerken böyle gördüğünüz gibi hafif kabarmalar olabilir. Bu sizi endişelendirmesin. Fırından çıktıktan sonra o kabaran yerler tekrar iniyor. Lahmacun böreğini fırından çıkardım. İlk sıcağı çıktı ama halen sıcak. Şimdi böreği rulo şekline getirmeye çalışıyorum. Çok sıcak olduğu için biraz ellerim yandı. Bıçaktan destek alarak biraz elimi üfleyerek derken rulo böreği sarmayı başardım. Kıymalı böreği rulo şeklinde sardıktan sonra keskin bir bıçak yardımıyla çok fazla bastırmadan yavaş hareketlerle dilimliyoruz. Yumuşak bir börek olduğu için eğer bastırarak kesmeye çalışırsanız parçalanacaktır. Onun yerine devamlı bir sürtme hareketiyle keserseniz düzgün rulo dilimleri çıkarabilirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Özellikle misafir sofraları için hazırlayabileceğiniz en kolay ve en lezzetli börek tariflerinden bir tanesi lahmacun böreği tarifi. Hem kıymalı hem çok lezzetli hem hazır yufkadan ve çok da pratik, daha ne olsun diyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.